Da hem jandarma ekipleri hem de polis ekipleri şehrin belirli noktalarında giriş ve çıkışlarda vatandaşların araçlarını, özel ve ticari araçlarını durdurarak koronavirüse karşı uyarılarını yapıyor. Özellikle vatandaşların evden çıkmaması konusunda ve sosyal izolasyonu sağlanması konusunda vatandaşlara uyarılarda bulunuyor. Bilindiği üzere şu an son rakamlara göre Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın açıkladığı rakama göre 131 vatandaş hayatını kaybetti koronavirüs yüzünden. Türkiye'de de 9000'i aşkın vaka sayısı var. Bu vaka sayısının artmaması için de İçişleri Bakanlığı'nın aldığı tedbirlerden bir tanesi de bu. Özellikle polis ve jandarma ekipleri araçları durdurarak koronavirüse karşı vatandaşlara gerekli uyarıları yapıyor. Biz de yine hem bu polis uygulaması noktasından hem de şehrin farklı noktalarından koronavirüse karşı yapılan mücadele, alınan önlem ve tedbirlerle ilgili yayınlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Özellikle bu süreçte sosyal izolasyonu sağlamak, sosyal mesafeyi korumak ve hijyen kurallarına dikkat etmek son derece önemli. Polis ekipleri de vatandaşların araçlarını durdurarak bu konular hakkında gerekli uyarıları yapıyor. Samsun Medya grubuna bağlı Samsun Canlı Haber TV olarak Samsun Sinop Karayolu üzerinde bulunan bu uygulama noktasından şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.